Yaşık suratlı kalmasın. Büyükler büyüdükçe. Büyükler büyüdükçe. Gülmeyi unutmasın. Ne merhaba ile selamladım insanları. Okul yolunda gördüğüm minik karıncayı. Yaşım küçük ama içimdeki kıpırtıyı. Biraz neşe katıp büyükleri seviyorum. Hayat görünce çok güzel. Hayat görünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. La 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 la, da, da la, la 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 ki sokakta Asık suratlı kalmasın Büyükler büyüdükçe Büyükler büyüdükçe Ömreyi unutmasın uh, Bir merhaba ile selamladım insanları Okul yolunda gördüm minik karıncayı Aptim, küçük, Yaşım küçük ama içimdeki kıpırdayı biraz neşeye katıp büyüklere. Size veriyorum. Hayat gülünce çok güzel. Hayat gülünce çok güzel. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebe.